Hepinize tekrardan günaselo. Şimdi şey bölümümüze bir başlayalım. Elmaslarımız da gittikçe azalıyor yani. <clears throat> Sağlam elmas yiyor bölümler. <clears throat> Yani kaotik şeyler de oluyor evet. Hadi bakalım. Devam edelim. Bu kadar çok yayınlamaları biraz yoruyor insanı. Ha, Viki'ymiş. Sırada Viki var. Okey. Dişe diş. <clears throat> Zarife Çakar. Bizim kraliçemiz biliyorsunuz. Ay çok iyi geldi. Ah. <clears throat> Ayakkabımın altında birkaç küçük taş sönük bir çatırdıyla yerinden koparak boşluğa yuvarlandı. Düşüşlerini istedim. Sonra da etrafıma bakındım. Nemli hava giysilerimin vücuduma ikinci bir deri gibi yapışmasına neden oldu. Lütfen yeni kıyafet seçtirme. Damn. Ama buna hiç kıyafet seçmemiştik biz. Oo, oo, oo. Oo, oo, oo. Bir şey diyeyim mi? <clears throat> Ben şunu çok beğendim. Ben bunu çok beğendim ya. Bunlar da iyi ama ben bunu alacağım. Ben bunu beğendim. Ya kafama ne eserse onu alıyorum. Çünkü diğer slotumda elmas şelalelerinde hepsini alacağım zaten. Yanımdaki Malbonte. Ben saçımı değiştirebilirim. Neyse tamam hadi Malbonte olsun. Hadi ona da elmas ver. Ben bir, ben bir saçımı değiştireyim arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Ben bir saç değişikliği yapayım çıtırından. Hmm. Aha, böyle bir şey olabilir aslında. Hmm. Ya da böyle olsun. İlginç gözüksün. Sarı mı? Hadi beyaz olsun ya. Ta- kanatlarımızı da ne yapalım biliyor musunuz? Seraf olsun hadi. Böyle olalım. Dikkatini dağıtma. Eragon Malbonte'nin benim... The fuck? Gerçekten çok ürkütücü bir yerde kalıyorum ya ben. <clears throat> Eragon Malbonte'nin benimle birlikte adadan ayrılmasına iki kez, ilk kez izin verdi. Doğrudan bir göreve. Casuslardan biri en büyük esir kampının Flav'de olduğunu belirtti. Bildirdi Hela. Şefam olma bağlılık yemin eden yeni köleleri buraya getiriyorlardı. Adayı geçiş noktası olarak kullanıyorlardı. Her yerde demir kafesler asılıydı. İçinde tarikat üyeleri ve karanlığın tanrısına boyun eğmeyi reddedenler tutuluyordu. Kafesleri uzak tutan zincirler rüzgarda tıkırdadı ve kasvetli, baskıcı bir melodi oluşturdu. Esirler neredeyse hiç hareket etmiyorlardı. Yorgunluktan hapishanelerin dibinde yatıyorlardı. Parmaklıkların arasından görebildiğim tek şey cansız bir şekilde sarkan zayıflamış uzuvlardı.
Sessizce sürüklenen bir enkaz parçasından aceleyle inşa edilmiş bakımsız kulübelerden birinin çatısına atladık. Sonra kendimizi öne doğru konumlandırdık ve kanatlarımızı omuz bıçaklarımıza bastırarak dikkatlice aşağıya baktık. Aşağıda sonsuz bir ölümsüzler sırası uzanıyordu. Bazıları su için sırayı bekliyor, diğerleri damgalanmayı. Bütün melekleri öldürdüler. Evet. Malbonte'ye bakmaya devam ettim. Onun yanında olmaya alışkın değildim. Nasıl dedin, evlisin lan? Bakışları, kokusu, kıyafetlerinin neredeyse duyulmayacak kadar hafif hışıltısı. <laughs> Hışırtı, ışıltı değil. <clears throat> Onunla ilgili her şey beni gerginleştiriyordu. Sessizliği bile beni tedirgin ediyordu. Gerçekten bize tekrar yardım edecek mi? Öylece mi? Şaşırdın mı? Bana bile bakmadan ileriye doğru atıldı. Çatının üzerinde kayarak bir sonraki binaya atladı. Ben ise onun peşinden atıldım. Kafama girdin. Kendi sesimi duydum ve Malbonte'nin nefes nefese olduğumu fark ettiğini anladım. Bu çok utanç verici. Her hareketim gücümü tüketiyor. Sesi kafamda yankılandı. Biz görevdeyiz. Bu şekilde daha hızlı olur. İzin alsaydın. Benim kafam ya. Konuşmadık. Yavaş hareket eden, zar zor izleyen kuyruğu izledik. Zamandan tiz, ıslak bir tıslama sesi bozuyor, sessizliği bozuyordu. Şefamalımın işaretiyle damgalanmış birinin sesi. Havayı ağır bir koku doldurdu. Yanan et, kan ve keskin metalik bir koku, boğazımı sıkıştıran bir koku. Onlardan nefret ediyordum. Şefamalımın saflarına katılıyorlar, ona güç veriyorlar. Sırf o canavara birkaç dakika daha yaşamak için yalvarıyorlar. Annem diğer tarafta sessizce yaklaştı. Diğer taraftan sessizce yaklaştı ve hemen çatıya yapıştı. Mahkumların görüş alanından uzak kalmak için çatıya karışarak. Plana sadık kal. Asıl piç biraz daha uzakta. <laughs> Malbonte diğer taraftan atladı. Annem ona gergin bir bakış attı. Hala ona güveniyor musun? Bize, sana yaptığı onca şeyden sonra. Sesinde artık küçümseme yoktu. Bunun için enerjisi kalmamıştı. Bilmiyorum. Bazen bana karşı dürüst olduğu sürece her şeyi affetmeye hazır olduğumu hissediyorum. Sen tüm dünyayı umursamıyorsun. Senin için önemli olan tek şey onun seni sevmesi. Malbonte olduğu gibi kabul ediyorsun. Ama Rebecca da haklı. Şimdi Rebecca da gayet haklı bence. Yine sesinde kınama ya da sitem yoktu. Sadece bir gerçeği söylüyordu. Doğru. Sence bunu yapabilir miyiz? Bir grup aptalla başa çıkamıyorsak o zaman gerçekten ölmeyi hak ediyoruz demektir. Öyle demek istemedim. Savaşı kastettim genel olarak. Annem cevap vermekte acele etmedi ve tereddüt etmesi beni korkuttu. Bunu düşünme. Uzun zamandır ilk kez aniden gözlerimin içine baktı. Tesadüfen ya da geçiştirerek değil, kasıtlı olarak. Eragon ve benim söylediklerimizi unut. Tarikatı unut, gerçeği de unut. Şeva oğlum seni yakalarsa başını eğ.
Aa, ay annem, annem. Canım annem ya. Çok tatlı. Sen öyle mi yapardın? Annem arkasını döndü ve bana bakmadan cevap verdi. Bu mühim değil. Sadece ölme Zarife Çakar. Lütfen ölme. <laughs> Çok tatlı. Boğazımda bir düğüm vardı ama tek kelime etmeden yuttum. Çünkü tek aileniz birbiriniz yani. Kalan tek aileniz birbiriniz. Bir de Malbonte var. Ama o sizin atanız. Evet, biraz akraba sayılıyorsunuz ama çok çok atanız o sizin yani, atanız. Annemi tanıyordum. Bir şey söylersem sadece benim hafızamdan yalvarışını silmek için bana kesinlikle vuracağını biliyordum. Uzakta kırmızı bir ışık parladı ve hemen söndü. Zamanı geldi. Çadır, çatıdan yuvarlandık ve avluya atladık. Hmm. Ya bu kurguya çocukların eklenmesi beni bilmiyorum ya, rahatsız etti açıkçası. Hani tamam, şeyi anlıyorum. Hani gerçekçi olması gerekiyor ama yani. Yani bilmiyorum. Muhafızlardan biri arkasını döndü ama çok geçti. Annem onun yüzünü yakaladı ve bir enerji patlaması kafatasını parçalayıp bir kan yumağına çevirdi. Kafes tutan zinciri kırdım. Kafes çöktü ve mahkumlar çığlığı bastı. Au. Üzgünüm. Parmakların, parmakların arasından uzandım ve ellerimi onun kaburgalarına bastırdım. Güçleri bana akmaya başladı. Acele et. Deniyorum. Neredeyse hiç güçleri kalmadı. Akış aniden durduğunda biraz al, birazını almayı başardım. Askerler bize ulaşmıştı. Birini savuşturduk, sonra bir diğerini, sonra da üçünün bize yakalamasına izin verdik. Ayaklarım yerden kesildi. Dikenler kanatlarıma saplandı ama kendimi tut savunamadım. Annemi de bağladılar. Bizi kampın içinden sürüklediler. Kanatlarımız yerde sürtünüyordu. Bazı mahkumlar yüzlerini çevirdi. Diğerleri ise acımasız bir ilgiyle izledi. İçimdeki her şey gerginlikten yanıyordu. Nerede saklanıyorsun? Bizi nereye götürdüklerini merak ederek heyecanla önüme baktım. Hadi beni içeri alın. Gardiyanlar sütunların önünde durdu ve bizi içeri çekmek için emir bekledi. Oo, Şefa heykeli değil mi bu ya? Ay bu şarkıyı çok özlemişim, bu müziği. İşte başlıyoruz. Görünmezlik perdesinden geçerken bir titreşim ve hafif bir ürperti hissettim. Görünmezlik perdesi alanı dışarıdan görünmez hale getirir. Okey. Hapishane kampının müdürü oradaydı. Sapnak değil mi bu? Korkak.
Onun önünde diz çöktürüldük. Kanatları uzun süredir uçmamış bir kuşununki gibi koyu renkli ve pürüzlüydü. Gözleri küçük ve tedirgindi. Sürekli etrafına bakıyor ve bizi endişeli bir bakışla izliyordu. Sen cesursun ya da aptalsın. Bu şey değil mi ya? Aha sabah. Ayağa kalktı ve bize doğru bir adım attı. Kim olduğumu biliyor musun? Biliyoruz, burada olmamızın sebebi sensin. Boyundaki işarete bakılsa Şef Amol'un evcil hayvanısın. İblis sanki kendi varlığından zevk alırmışçasına parmağını yanağın üzerinde gezdirdi ve gülümsedi. Neredeyse zıplayarak yaklaştı ve üzerime eğildi. Bu zavallı cılız ölümleri mi, ölümsüzleri mi kurtarmayı umuyordun? Ha, diğerinin örgütün tüm gücü bu kadar ise Şef Amal'ım çoktan kazanmıştır. Beni saçımdan yakaladı ve başımı geriye doğru çekti. Yüzü benim yüzümün hemen üzerindeydi. Zarife çakarda hiç mimik yok yalnız kraliçe. Bir düşün. Sesi heyecandan titriyordu. Neredeyse histerik bir haldeydi. Seni çarmıha gerip onun ayaklarının dibine serdiğimde Şef Amal'ım beni cömertçe ödüllendirecek. Aa, vurmuş. Neyin var senin? Melek tarafın zayıflıyor mu? Aa, o yüzden. Işığın artık bizim dünyamızda yeri olmadığını duymadın mı? Onca eğitimden sonra bile ölümsüzleri saklamak benim için hala zor. Ha, saklıyor. Ne diyorsun sen? Demek istediğim işin bitti. Oo, Wiki, Wiki, Wiki'nin tansiyonu düşüyor. Başımı kaldırdım. Çenemden ve boynumdan kan akıyordu ama artık acı hissetmiyordum. Sadece zor nefes alıvermenin ağırlığını hissediyordum. Gerçeği saran örtü eski kurumuş bir deri gibi soyuldu. Onları ortaya çıkardı. Her yerde, çatılarda, harabelerin arasında, kafeslerin gölgesinde, bir dizi mahkumun arasında ve hatta görünmezlik perdesinin içinde bile. Bazıları tek başlarına duruyorlardı, bazıları grup halinde direniş tarikatı ile senkronize ve sessizce kampı doldurdu. Sapnak hareket etmek istedi ama ayakları aniden yerden havalandı. Aşkım. Malbontani boğazından tuttu ve Sapnak'ın elinde kıvranmasını kayıtsızca izledi. Sen nasıl? Şimdi farklı bir konu hakkında konuşalım. Annem kalkıp bana yardım etti. Bunu nasıl yaptın? Bu adaya ayak bastığımız andan itibaren sadece tarikat üyelerinin enerjisini değil onları da saklıyordum. Kimi? Varlıkları kefende, havada, kanatlarımın hışırtısında kaybolup gidiyordu. Her zaman yakınımdaydılar. Onları içimde bir sır, bir zehir, bir koz gibi taşıyordum. İlk başta doğanın sağladıklarıyla kendimi ayakta tuttum ama Flav ölmüştü. Yanmış, tükenmiş yaprakları ve yaşamı yok olmuştu. Bu yüzden mahkumlardan enerji almak zorundaydım ve böylece buraya geldik. Hmm. Kampın her bölümünde, en uzak köşelerde, muhafızların arkasından, görünmezlik perdesinin içinde, başkötü adamın burnunun dibinde. Tüm mahkumları yanına alamazsın ha. Alamazsın, sayıları çok fazla. Seni bulacağız. Onlar için gelmedik. Arkamı dönüp elimi kaldırdım ve yumruk yaptım. C G? C G? Yok. Ay bu ses çok özlemişim ya bu müzikleri. Aynı anda tarikatın tüm üyeleri tek bir vücut gibi hareket etti. Mükemmel bir uyum ve içinde hassas bir darbe indirdiler.
Şef Amal'ın işaretini taşıyan tüm ölümsüzler bir anda yere yığıldı. İstisna olmadan bir zamanlar bizim tarafımızda olanlara bile merhamet göstermedik. Fanatikler, yeni saf değiştirenler ve tarikata ihanet edenler hepsi öldü. Ve böylece Şef Amal'ın en büyük kamplarından biri ortadan kaldırıldı. Onun gelecekteki ordusu olabilecek herkesle birlikte. Sapnak sanki olanların boyutunu yeni kavramış gibi titreyerek boğuk bir çığlık attı. Sen kendi adamlarını öldürdün. Bazen iyinin gelmesi için kötülük gereklidir. Bu tür düşünceler vicdanımı rahatlatıyor. Buna alışabilirim. Zalimlik rotası çok üzücü ya. Yaptıkları da yani üzücü. Mecburlar. İnanmayacaksın ama ne kadar kötü şeyler yaparsan o kadar iyi ve bu sen bunun için mükemmel bir aletsin. Şimdi konuşmaya başlasan iyi olur çünkü seni parçalamaktan büyük zevk alacağız ve sonra durmamız zor olabilir. Ne, ne diyebilirim ki, ben basit bir gardiyanım. Bize öyle söylenmedi. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Derin bir nefes aldım. Tatlı bir beklenti spazmı göğsümü sıktı ve acımasız soğukkanlı bir gülümseme dudaklarıma dokundu. Güzel, bu tam da senden beklediğim şeydi. Malbonte Sapnak'ın boğazını çatlatana kadar sıktı ve onu bez bebek gibi sallayarak karşıdaki sütuna fırlattı. Sapnak taşa yaslanarak nefes nefese kaldı. Malbonte yavaşça yaklaştı. Hayır, lütfen. Ve onu tekrar başının üzerine kaldırdı. İşkence Sapnak çöküp çığlık atana kadar devam etti. Söyleyeceğim her şeyi söyleyeceğim, sadece durun. İlk doğan meleklerin hepsini öldürmedin. Diğerleri nerede? Chionia Şef Amal'ımı onu bağışlamaya ikna etti. Devam et. Astrea dünyada. Şef Amal'ımın ona neden ihtiyacı var? Astrea hala yaşıyor muydu? Bi- bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum, biliyorum. Morta'yı ele geçirdi. Morta! <laughs> Ölümün kızı Lane, ölümün kızı Lane, ölümün kızı Lane diye bey değilmiş işte. <laughs> O ona bağımlılık yeminim etti. Hayır, onu arenada tutuyorlar ve Şef Amal'ıma hizmet etmeyi reddedenleri ona atıyorlar. Morta'yı yenersen özgür kalırsın ama şu ana kadar bunu başaran kimse olmadı. Süvariler çok kızacak. Ar- Arenayı kim yönetiyor? Torrendo. Tabii ki. Gözlerini Sapnak'tan ayırmadan Malbonte boş ve duygusuz bir sesle şöyle dedi. Onu öldürmeliyiz. Sapnak ellerini göğsüne bastırarak inceledi, inledi. Kan ve tükürükle ıslanan dudaklarını titreyerek zar zor duyulabilir bir dua fısıldadı. Merhamet edin. Onun kaderi ne olacak? Siktim öldü.
Siktim öldü. Hadi. Naş naş naş. O iğrenç bir kendini beğenmişlikle üzerime eğildiği gibi ben de yavaşça ona doğru eğildim. Artık titriyordu. Orada olmanın nasıl bir his olduğunu artık biliyordu. Göze göz. Gözlerine dokundum ve geçici bir perde örttüm. Sapnak kör olarak çığlık attı ve öne doğru sıçradı ama bir tarikat üyesi onu geri tuttu. Dişe diş. Malbonte elindeki silahla çenesini parçaladı. İblis boğuk bir şekilde inleyerek hırıltılı bir nefes aldı. Kola kol, bacağa bacak, yanığa yanık, yaraya yara, çürüye çürük. Şefam işaretini sileceğimi ona tapmıyorum. Sadece ondan korkuyordum. Yakaladığım tüm o ölümsüzlerde korkuyordu. Korku artık bir mazeret değil. Merhamet et şef. Aynı anda tarikat üyelerinden birinin ateşli oku göğsünü deldi. Nefes nefese geriye düştü. Düzensiz bir nefes aldı ve hareketsiz kaldı. Artı bir zalimlik. Siktim öldü. Kampı terk ettiğimizde unutulmuş mezarlıklarda hüküm süren, kuşların bile haçların üzerine konmaya cesaret edemediği türden ürpertici bir sessizlik çökmüştü. Ah, öldü galiba. Vox Şefa Manastırı. Şefa'nın sesi manastırı yani. Uzun, keskin, kenarlı ve çentikli bir kaba uzun, keskin, kenarlı ve çentikli, kaba bir şekilde uyulmuş ahşap bir masaya oturdum. Hareket ettiğimde yıpranmış yüzey avuç içlerimi ve dizlerimi çizdi, giysilerim kıymıklara takılıyordu. Karşımda Yüce Efendi sessiz ve hareketsiz oturuyordu. Beni yakından izliyor, sabırla sonunda yemeğe başlamamı bekliyordu. Bu kim? Ona hafif bir şekilde gülümsedim. Ekmek ve su. Mevzu ne baba? Tüm yaşam adına ihtiyar ona düzgün, düzgün bir şeyler yedir. Yedir. Savaş bir sandalyeye uzanmış kendini evindeymiş gibi hissediyordu. Sesi gök gürültüsü kadar yüksekti ve sırtı son derece küstahçaydı. Rol yapmana gerek yok, o taşı çiğnemek imkansız. Yemeği tükürme isteğine direndim ve sertçe başımı salladım. Çünkü bu dünyaya hiçbir şey getirmedik ve hiçbir şey götürmeyeceğimiz kesindir. Yiyecek ve giysilerimiz varsa bununla yetinelim. Burada sigara içemezsin süvari, bunu daha önce de konuşmuştuk. Sigara açlığı bastırır. <laughs> Yüce Efendi'nin dudakları beyazladı ama hiçbir şey söylemedi. Aa, çok tatlı. Yüce Efendi, Yüce Efendi, Yüce Efendi, kız sıkıldım. Bir çocuk koridordan uçarak geldi. Havada takla attı ve bir gürültüyle meleğe çarptı. Sana defalarca söyledim. Şefa tapınağında uçmak yasak. Çocuğun mimik, minik ellerini büyük ve buruşuk elleriyle dikkatlice kavradı. Bu... Mührümü açan çocuk, senin kurtardığın çocuk. Dört yaşındayım, dört. <gasps> Aa, o bebek, hatırladınız mı? Biz bir bebek kurtardık ya. Beş parmağını da uzatarak zaferle elini öne doğru uzattı. Şimdiden bu kadar büyümüş. Geri dön ve yerde yürü, kanatlarını kullanma. Tamam. Tiyatral bir şekilde kamburunu çıkardı ve küçük çıplak ayaklarını yere vurarak sanki alçak gönüllü vurgulamak istercesine ağır adımlarla uzaklaştı. Genelde duvarlarımız içine yabancıların girmesine izin vermeyiz. Parmakları arasında yanan sigarayla sırıtan savaş ve açlığa yan gözle baktı. Anlıyorum, düzeni bozmak istemedim. Ziyaretim süvarilerle önceden karşı kararlaştırılmamıştı. Onları burada ziyaret etmek zorundaydım. Vox Şefa melekleri senin savaşına sürüklememelidir.
Melekleri senin savaşına sürüklenmemelidir. Bir, bu duvarların dışındaki hayat bizi ilgilendirmez. İsteseniz istemeseniz de korkarım ki ilgilendiriyor. Yüce Efendi masadan kalktı ve ellerini dua eder gibi birleştirdi. Neden burada olduğunu sorabilir miyim? Şefamalım Morta'yı rehin tutuyor. Savaş parladı ve masaya yumruğunu vurdu. Neşesi ve rahatlığı bir anda yok oldu. Yüzünde geriye kalan tek şey öfkeydi. Saf, filtrelenmemiş, neredeyse çocuklu bir samimiyette. Çocuksu. Açlığın sigarasının kül rengi ucu, kül rengi ucu pantolonuna düşerek beyaz bir iz bıraktı ama bu, ama o bunu fark etmedi bile. Bu olamaz. Onu hiç sevmedim. Hayat annesi ona çok fazla hız verdi, hırs verdi ve çok az onur. Ama ödeşeceğiz. O ve ben çok eğleneceğiz. Yine de seslerinde neşe yoktu. Bize yardım edecek misin? O bizim kardeşimizin kızı. Ölüm mükemmel bir rakipti. Eğer biriyle savaşacaksa o kişi ben olmalıyım. Açlık sessizdi. Ben de ona döndüm. Hayat annesiyle savaştan sonra ikinizin de zayıfladığını biliyorum ama tarikatın size ihtiyacı var. Açlık yumruğunu sıktı ve bakışlarını yavaşça bana çevirdi. O nerede? Ne bileyim nerede? Ara diye söyledim ya canım. Ara diye dedik ya hayatım. Neyse bu bölüm de böyle bitmiş olsun. Ben bir bölüm daha oynayayım en iyisi arkadaşlar. Öyle yapalım, hadi bay bay.